Yani FDA, Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi son bir güncelleme yaptı. Bu güncellemede bir siyah kutu denen bir hadise var, bir uyarı bölümü var. Onu kaldırdı hormon tedavileriyle ilgili olarak.
Hı hı.
Tabii bu çok çok yer etti. Yani şeyde de sosyal medyada da çok konuşulan bir konuydu. Tarihi bir olay dendi. Sence de tarihi bir olay mı? Bu ne anlama geliyor? O siyah kutunun kaldırılmış olması nedir?
Hı hı.
Bizi biraz aydınlatır mısın?
Öncelikle Umut şöyle söyleyeyim. O Black Box neydi? Siyah kutu neydi? 2012'de WHI çalışması vardı. Bir anda sonlandırılan, bu menopoz üzerine yapılan. Orada gözüktü ki, çünkü çok ileri yaş grup hastalar da vardı alınan. Orada meme kanseri, rahim kanseri, kalp rahatsızlıkları, pıhtılaşma, inme gibi hastalıkların arttığını gösterildi. Ve ondan sonra Black Box yazısı koydu.
Evet.
Yurt dışında hormon ilaçlarına FDA. Bu şu demekti, potansiyel olarak ciddi risk, hayat ya da hayat riski oluşturan ilaç anlamına geliyordu. Geçen evet Kasım ayında Black Box bir grup ilaçtan kalktı ama tüm ilaçlardan kalkmadı.
Hepsinden değil.
Hepsinden kalkmadı. Tarihi bir olay mı? Ben o gözle bakmadım Umut buna. Bir müddet takip ettim.
Hı hı.
Instagram'ı, bizim ülkede ne oluyor? İşte inanılmaz önü açıldı, tarihi olay gibi yazılar oldu ve o hekim arkadaşlarım bir kısmından şu an ses çıkmıyor. Aslında bu demek değil.
Hı hı. Hı hı.
Güzel tarafı şu, biz kadınlar için, ben de 45 yaşında bir bayan olarak konuşuyorum. Evet, hormon replasmanının faydasının kabulü sağlandı.